Kendimizi kaybediyoruz. Bakın yarın Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Geçen sene Galatasaray Fenerbahçe derbisinde koyu fanatik bir Fenerbahçeliyi ben namaza götürdüm. Zorla. Derbi, çocuğu dediler kimse götüremez bunu. Dedim ben götürürüm bunu namaza Allah'ın izniyle. Asıldım çocuğa, yalvar yakar bilmem ne, bir de seviyor bizi, nazımız da geçti. Aldım camiye götürdüm. Gittiğimiz mescit ufacık bir mescit böyle. İmam önde Fatiha'yı okuyor. Ama çok garip, yan tarafta derbi başlamış, çay ocağı var. Maçın sesini de sonuna kadar açmışlar abi. Tamam mı? İmam böyle şimdi Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye okurken dışarıdan şey geliyor. Evet Arda Arda orta yuvarlakta şöyle bir etrafına döndü. Cezası. Bizim arkadaş namaz kılıyor ya böyle. Böyle dinliyor, namazı böyle kılıyor. En sonunda abi imam işte veleddalin kısmı veleddalin dediğinde dışarıdan gümbürtü koptu. Gol diye. Bizim arkadaş böyle. Abi! Namazdasın lan! Ya bıraksan lay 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 diyor adam. Olacak iş değil abi ya. Ya bunlar bizim başımıza geliyor. Ve ben bunları dört senedir anlatıyorum. Avrupa'nın on bir ülkesinde gösteri yaptım ve birçok yerde de iki üç defa yaptım. Ben bu gösteriye başladığımda sanki uzaylı gelmiş gibi bazı gazeteler hakkında şöyle bir manşet attılar. Dediler ki İslamcı stand-upçı çıktı <laughs> diye. Ben namaz falan anlatıyorum ya falan. Hepsi okey. Bir tane dergi şey yazmıştı hakkında. Gerici stand-upçı diye. Ulan dedim ki ben de bir Müslümana, Allah'a ve Resulüne ve onun dostlarına inananlara gerici demek aptallıkta dedim son noktadır la dedim. Bak güzel, güzel.